Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram'da takipçilerinizi nasıl yükseltirsiniz? Bugün bunu göstereceğim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sizler de fazla bekletmek istemiyorum. Aşağıya sitenin linkini koydum. O linke basarak başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bir hafta önce kanalımız çalınmadı da kapatıldı dostlar. Çalmaya çalıştılar, çalamayınca da yani spamdan dolayı kapattılar. Tabi bunun da zararına tabii ki de benim açımdan oldu. Desteklerinizi gösterirsiniz. Bakın kitle hala duruyor mu açıkçası bilmiyorum. Bir hafta oldu gerçi, fazla bir şey değişmiş olamaz diye düşünüyorum. İnşallah bir bozulma vesaire bir şey olmamıştır kanalda. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek gösterirseniz de bu videoya sevinirim. Aşağıya açıklama kısmına, açıklama kısmı diyorum pardon. Yorumlar kısmına kendi kullanıcı adınızı yazın. Bir sonraki videoda sizlere de takipçi gönderirim. İsterseniz Instagram hesabımıza bakalım. 46.500 takipçimiz var. Fazla kullanmıyorum Instagram'ı. O yüzden bu kadar az var. Hatta sitemize girelim direkt. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra bizlerden bir adet kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adını yazdıktan sonra Gmail adresinizi girmeniz lazım. Gmail adresinizden sonra cep telefonu numaranızı görüyorsunuz. Başında 0 olmadan galiba veya 0'ı da yazabilirsiniz. Şifre tekrarından sonra ben robot değil mi bir defa basıyorsunuz. Bu sayede başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Zaten benim bir hesabım var. O yüzden şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabımıza girişimizi yapmış bulunmaktayız. 10 TL'lik bir bakiyemiz var. Ve buradan işte Instagram olur. Mesela hizmetleri de göstereyim bu arada. Bayağı fazla Instagram'la alakalı şeyler var. Mesela gönderi Instagram mesela Reels izlenmeler, normal izlenme, beğeni, yorum, takipçi, abone, <laughs> beğeni, her şey var dostlar. Aynı şekilde TikTok beğeni, yorum, takipçi, her şey var aynı şekilde. Ve YouTube'da da 4000 mesela para kazanmayı açabilirsiniz 4000 saat satın alarak ya da Shorts beğenisi, normal beğeni, like, dislike ya da işte garantili takipçi, abone satın alabilirsiniz. Bir arkadaşımız işte yazmış, işte abi abone satın alabiliyoruz mu demiş. Bu siteden rahatlıkla satın alabilirsiniz. Hem de 60 günlük garantili takipçilerde satın alabilirsiniz. Ben Instagram üzerinden gideceğim. O yüzden şuradan Instagram paneline girelim. Bakın 1000 takipçi 5K'ya kadar gerçek takipçi 5K'ya kadar gönderebiliyormuşuz. Ve 2 TL 90 kuruş gerçekten bayağı ucuz ve uygun açıkçası. Bir dakika. Girdiğimiz zaman bir sürü sipariş yer almakta. Hangisini istiyorsanız onu seçebilirsiniz.
Da şuradan Türk yabancı takipçi seçtiğimiz zaman mesela 4 TL'ye 1000 adet karışık takipçi gönderebiliyorsunuz. 300K'ya, 25K'ya kadar gönderebiliyormuşuz bu arada. Mesela Instagram gerçek takipçi maksimum 300K'ya kadar gönderebiliyormuşuz. Dakika 0-30 dakika içinde de başlıyormuş. İsterseniz takipçi satın alalım dostlar. Devam edelim ondan sonra. 0'dan 30 dakika arasında başlıyormuş bu. Günlük 10K gönderebiliyormuş maksimum. Galiba maksimum 10K gönderebiliyormuşuz. Ve 3 TL 60 kuruşa satın alabiliyorsunuz. 1000 adet takipçi isterseniz bunu satın alırım dostlar. Kullanacağınız değil şey istiyor. Linkimizi istiyor. Şuradaki linkimizi kopyaladıktan sonra bu linki geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Burada miktarı yazmanız lazım. Bu arada dostlar siparişe göre mesela şöyle söyleyeyim. Bakın 42 dakikada hani ortalama süresinde gönderiyormuş. Bu da fiyata göre değişmekte. Mesela 2.90 kuruş seçtiğimiz zaman, yani 2 TL 90 kuruş seçtiğimiz zaman 3 saat 5 dakikada gönderirken 4 TL'lik paketi seçtiğimiz zaman 42 dakikada göndermekte. Yani benimki yavaş gelsin, benimki hızlı gelsin diyorsanız da buradan ekstradan seçebiliyorsunuz. Burada da harcayacağınız bakiye görmektesiniz. Bu arada video kaydı devam ediyor. Tamam. Şimdi bu linki tekrardan yapıştırdık dostlar. Ortalama ben kaç alacağım? 2500 alsak bence yeterli olur diye düşünüyorum. <laughs> Zaten 10 TL'lik bakiyemiz var. Sipariş verme bastım bu arada. Kayıt kapanmamış. Tamam. Sıkıntı yok. Neyse. Şimdi gönderdim dostlar. 42 dakika sonra sipariş başlayacak mı? Gönderecek mi? Öyle bir şey yazıyordu. Birazdan gelmeye başlar zaten istekler. O yüzden biraz bekleyelim. Burada diğer servislerde göstermek isterim ama ondan önce nasıl bakiye yüklersiniz, nasıl bakiye eklersiniz onlardan bahsettim. Bakiye ekle bastıktan sonra burada nasıl yüklerim butonuna basarsanız zaten bilgiler arabilirsiniz. Buraya miktarı yazıyorsunuz. Cep telefonu numaranızı yazdıktan sonra buradan havale EFT de yapabilirsiniz aynı şekilde ya da kredi kartınızın üstündeki bilgileri de girebilirsiniz. Bu arada bazı işte <laughs> kredi kartı üstündeki bilgileri girerseniz işte istedikleri kadar çıkarlar diye bir olay var. Öyle bir şey yok dostlar. Sizin telefon numaranıza, cep telefonunuza doğrulama kodu geliyor. 6 haneli, onu yazmadan kesinlikle istedikleri kadar çekemezler. Öyle söyleyeyim. Neyse, biraz da saçma oluyor açıkçası. Örnek veriyorum, ne kadar yatıracaksınız? 500 TL yatıracaksınız. Buraya cep telefonu numaranızı yazdıktan sonra şimdi kayıt <laughs> kapanmasın diye yazmıyorum. Hatta şöyle yapsak.
Örnek ödemeye git dedikten sonra bakın ödeme ekranına gelmekte. Buraya işte kart üstündeki isim soyisim, kart numarasını yazıyorsunuz. Ay, yıl, bir tane tarih ne yazıyor? CVV kodu yazıyor arkasında da. 3 haneli mi 4 haneli mi öyle bir kodu var. Onu yazıyorsunuz. Kolay ödeme için bunu da kaydedebilirsiniz ekstradan. Ondan sonra ödeme yap butonuna basarak başarılı bir şekilde ödeme de yapabilirsiniz. 514. Bu arada Papara'dan da yapabiliyorsunuz. Eğer Papara kartınızı aldıysanız Papara'dan da ödeme yapabilirsiniz. Bu arada okursunuz. Ben şimdilik geçiyorum. Ben de 10 TL zaten var Havale EFT sayesinde. Burada destek talebi bölüm var. Aynı şekilde siparişlerde herhangi bir sıkıntı çıkarsa buradan siparişte ne sıkıntı olduysa buraya yazabilirsiniz. Ve buradan da siparişte ya da ödemede bir sıkıntı olursa yazabilirsiniz. Burada sipariş numarasını girebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, ben 10.000 ya da 100.000 takipçi satın aldım. İşte 90.000 gönderdi. Geriye kalanı göndermedi. Hani yazabilirsiniz. Zaten burada WhatsApp var. Kendilerinden de iletişime geçebilirsiniz WhatsApp'tan. Hani WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Referans davet et kazan butonu var. Yani şöyle söyleyeyim. Burada para yatırmadan da takipçi satın alabilirsiniz. Sadece arkadaşlarınızı davet etmeniz lazım. Bir arkadaşınızı davet ettiniz, 10 TL üzerinde yatırım yaparsa bu siteye size %5'lik bir komisyon vermektedir. Yani 50 kuruş verirler. Ya 100 TL yatırırsa arkadaşınız size 5 TL'lik bir bonus vermekte bu site. Eğer arkadaşınız 1000 TL yatırırsa da size 50 TL'lik bonus vermekte bu site, öyle söyleyeyim. Bu arada ekstradan okuyabilirsiniz. Burada da işte kaç kişi davet ettiniz, onlar ne kadar yatırımlar yaptı, onları da görmektesiniz. Panel kiralama butonu da var. Burayı inanın anlamadım. Neyse, başka bir şey var mı dostlar? Burada servis listesi bölümü var. Buradan servislerde bakabilirsiniz. Size en uygun olan servislerde buradan inceleyebilirsiniz. İnsanlar genellikle en uygun olan servisleri seçmekte burada. Mesela 2 TL 90 kuruşa 2K, maksimum 2K'ya kadar takipçi satın alabiliyormuşsunuz. 3.5 TL'ye 500K'ya kadar satın alabiliyorsunuz. 1 milyon takipçi satın alabiliyorsunuz. Günde 20K gönderiyormuş. 4 TL 68 kuruş. Burada aynı şekilde Türk kadın takipçi satın alabilirsiniz. Bu da 24 TL 50 kuruş. Yani gayet başarılı bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz. İsterseniz gece kullanıyorsanız böyle, daha doğrusu <laughs> gece kullanıyorsanız siyah ekran ya da gündüz kullanıyorsanız beyaz ekranda kullanabilirsiniz. Siyah ekran bence daha iyi. Onu da söylemiş olayım. Siparişler butonuna bastığınız zaman da buradan siparişlerinizi anlık olarak takip edebilirsiniz. İşte kaç göndermiş, ne kadar anlık sipariş vermişim ve buradan da Instagram profilime bakabilirim. Bastım şu anda. Evet, zaten takipçiye göndermiş dostlar. Onu da videonun kapanışında göstereyim hızlı bir şekilde. Şimdi dostlar biz kaç almıştık? 2500 takipçi almıştık. 46.500 takipçimiz var. Fazla matematiğim değil de hadi bakalım. 49.000 olmuş. Yani 2K'yı göndermiş. 2.5K'yı daha doğrusu. Yani eksiksiz bir şekilde gelmiş takipçiler. Zaten bildirimlerde görmektesiniz. Şimdi. Dediğim gibi yani o dediğim sipariş alırsanız daha hızlı gönderiyor. Yani isterseniz 25K, isterseniz 250K'ya kadar alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Benim almış olduğum siparişi de tekrardan göstereyim. Zaten videonun başında göstermiştim. Ama bir daha gösterme gereği duyuyorum açıkçası. Buradan Türk, yabancı karışık takipçi de satın alabiliyorsunuz aynı şekilde. Benim satın almış olduğum hangisiydi? Kaç almıştım? Buydu galiba. Maksimum 25K'ya kadar gönderebiliyormuşuz. Evet, bu da olsa büyük ihtimalle. İşte bunu alırsanız anlık olarak göndermekte. Garanti yoktur. Yani %10'luk düşüş yaşanabilir. Yani %10'luk düşüş ne kadar tekabül etmekte? Yani 250 takipçi düşermiş. Ondan da fazla bir şey olmaz. Buradan ekstradan diğer platformlarda takipçiler satın alabilirsiniz. Neyse, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Platform böyleydi. Yani takipçi güvenilir bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz. Zaten burada müşteri hizmetleri de var. Kendilerinden iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Sonuç olarak kanal da kapandı. Geri açtık ama. Neyse, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.